Beşiktaş'ın İsveç Ligi'nde sergilediği performansla dikkatleri çeken Montader Madjed'a istediği iddia edildi. Football Direct'in iddiasına göre, siyah beyazlıların Kürt yıldız adayı genç yaptığı ilk girişin sonuçsuz kaldı. Haberde, Beşiktaş'ın Madjed'in bonservisi için Hammarby'ye yaklaşık 4,5 milyon euro seviyesinde bir paket sunduğu, ancak İsveç temsilcisinin, oyuncunun potansiyelini göz önünde bulundurarak reddettiği öne sürüldü. İsveç doğumlu olan Madjed, Irak'ın Raperin Kürt bölgesinden İsveç'e göç eden bir ailenin ferdi. İsveç'in alt yaş kategorilerinde forma giymesine rağmen, asıl kökenlerini seçerek Irak milli takımında oynamaya karar verdi. Sağ kanatta görev yapan genç futbolcu, hızı ve teknik kapasitesiyle yeni nesil kanat oyuncuları arasında gösteriliyor.